Herkese merhabalar. Bugün sizlere Foami'den bahsetmek istiyorum. Bu bir yüz yıkama cihazı. Cildinizi ellerinizle yıkamaya oranla daha detaylı temizleyen bir cihaz. Kutuyu açtığınızda içerisinden şarj kablosu, kullanma kılavuzu ve ürünün kendisi çıkıyor. Ön kısımdaki silikon yüzey yüz temizliği için, arka kısımdaki ise masaj yapmak için kullanılıyor. Şarj girişi ürünün arka tarafında yer alıyor. Yan taraftaysa açma kapama düğmesi ve titreşim şiddetini ayarlayabileceğimiz tuşlar mevcut. yedi farklı titreşim özelliği bulunuyor. Ürünün suya dayanıklı olması sayesinde her kullanım öncesi su ile ıslatıyoruz. Bu sayede duş altındayken de çok rahat şekilde kullanabiliyorsunuz. Üst taraftaki kalın silikon dokusu sayesinde T bölgesinde daha derinlemesine temizlik sağlıyor. Oldukça yumuşak dokusu ile cildinize nazikçe peeling etkisi yapıyor, gözeneklerinizi derinlemesine temizliyor, cildinizdeki kir ve yağ fazlalıklarını arındırıyor. Antibakteriyel silikon özelliği vardır. Arka yüzeyi sayesinde cildinize serum ve nemlendiricilerinizi masaj yaparak uygulayabilirsiniz. Böylece ciltteki kan akışını hızlandırarak daha aydınlık, daha sıkı bir cilt görüntüsüne kavuşabilirsiniz.